Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında küresel ölçekte vaka sayılarının artmasının ardından ons altın güvenli liman özelliğini pekiştirdiğini görüyoruz. Dün kısmen yatay bir seyir izleyen ons altında dolar endeksi ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatay seyirle birlikte tekrardan yukarı yönlü seyrin oluşmasını bekliyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde bin yedi yüz doksan ve bin sekiz yüz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz yetmiş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise döviz kurunda görülen geri çekilme sonrasında gram altındaki geri çekilmeler görülürken ons altın artan koronavirüs vakaları ile birlikte yükseliş trendine devam ediyor. Dolar endeksi ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirilerindeki geri çekilme altın üzerinde olumlu etkisini sürdürdüğünü görüyoruz. Hafta içerisinde yaşanacak olan gelişmeleri yakından takip ederken gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde dört yüz seksen ve dört yüz seksen beş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek aşağı yönlü bir hareketin olması durumunda ise dört yüz yetmiş ve dört yüz altmış beş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise aşılama programının iyi yönetilmesiyle kısıtlamalar kademeli olarak azaltılmaya başlanırken geçtiğimiz hafta açıklanan İngiltere Mart ayı tüfe endeksi beklentilere paralel aylık bazda yüzde sıfır virgül üç ve yıllık bazda yüzde sıfır virgül yedi olarak gerçekleşirken hafta içerisinde yapılacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı ve açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri büyüme verilerini yakından takip ediyorum.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz sekiz altmış beş ve bir virgül otuz sekiz kırk seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz dokuz yirmi beş ve bir virgül otuz dokuz elli seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksindeki aşağı yönlü hareketlerin hız kazanmasıyla birlikte paritedeki satışlar hızlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık faiz oranlarının geri çekilmesi parite açısından önemini korurken hafta içerisinde yapılacak olan Japonya Merkez Bankası ve Federal Açık Piyasa Komitesi toplantıları fiyatlardaki oynaklığı artırabilir. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesi durumunda yüz sekiz virgül seksen ve yüz dokuz virgül elli seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz yedi virgül elli ve yüz yedi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.